Merhaba, adım Nazan Keskin. Aktiffelsefe Derneği'nin gönüllülerindenim. Yaklaşık 10 yıldır Mutlu Çocuk Yetiştirme Sanatı isminde eğitimler yapıyoruz ve yüzlerce eğitim yaptık bu konuda. Bu alanda çalışan arkadaşlarımızla beraber Türkiye'nin değişik yerlerinde hala Mutlu Çocuk Yetiştirme eğitimlerine devam ediyoruz. Bu eğitimlerin bir parçası olarak da korona günlerinde size böyle kısa videolar hazırladık. Bazı konulardan söz edeceğiz. İlk konumuz,
Öncelikle sevgi deposu nedir? Olmazsa ne olur? Bize bahsedebilir misiniz?
bir çocuğun ilgi ve sevgi görmesi çok önemlidir. Bunu hep söylüyoruz. Yani anne babalar sürekli şunu söylüyorlar işte, çocuklarınızı seviyor musunuz? Evet, seviyoruz. Peki çocuklar bunu biliyorlar mı? Evet, biliyorlar. Hepimiz farklı şekillerde çocuklara sevgimizi gösteriyoruz. Şimdi burada şöyle bir metafordan söz ediliyor. Size bunu anlatmak istiyorum. Bu bir kitap aynı zamanda 5 Sevgi Dili adında bir kitap. Bunun çocuklar ve gençler için olan versiyonları da var. Tavsiye ettiğimiz bir kitap. Lütfen okuyun. Kitapta diyor ki her çocuğun içinde bir sevgi deposu vardır ve bu sevgi deposu annenin ve babanın ilgisi ve sevgisiyle dolar. Herkes çeşitli yollarla sevgilerini gösterir. Sevgisini göstermenin farklı farklı yolları vardır. Kimisi fiziksel temasla sevildiğini anlar ve sever. İşte bu çocuklar mesela işte sarılıp dokunmak isterler. Bazıları bunu duymak ister, sevildiğini duymak ister. Beni seviyor musun diye sorar ya da bir şey yapar, çok güzel olmuş mu diye sorar. Bazısı beraber kaliteli zaman geçirmekten hoşlanır. Bazısı kendilerine hediye alınmasını ister. Bazısı kendisine dair bir şeyler yapılmasını ister. Hizmet davranışları diyorlar buna. Bunun gibi herkesin farklı farklı sevgi dilleri var ve bunun bir ya da birkaçı hepimiz için geçerli ve içimizde mevcut. Çocuklar için de geçerli bu. Çocukların içerisinde bir sevgi deposu var ve bu sevgi deposunun dolması için anne babaların onlara çeşitli yollarla sevdiklerini göstermeleri gerekiyor. Her biri uzun uzun anlatılabilir. Eğer çocuklar gereken ilgiyi ve sevgiyi görmediklerinde, mesela çocuğun işte asıl temel sevgi ihtiyacı dokunsal bir ihtiyaçtır. Bu çocuk fiziksel temastan hoşlanan bir çocuktur ama hani hiç dokunmadan onu uzaktan seni seviyorum diyor olmak mesela onun için yeterli değil. Böyle bir çocukta demek ki fiziksel temas kurmak gerekiyor. Ya da bir çocuğun sevgi dili işte sözlerse eğer ama onun için hiç sevgi sözleri kullanmadan sadece ona sarılıyor olmak ya da onun için iş yapıyor olmak yeterli olmayacaktır. Bu yüzden sevgi dillerini yani her çocuk için ve her kişi için biliyor olmak, fark ediyor olmak önemli. Eğer bir çocuğun sevgi deposu dolmazsa, bu bahsettiğimiz sevgi deposu anne ve baba ilgi ve sevgisiyle dolar demiştik.
Bu depo boş kalırsa ergenlikten itibaren bir takım handikaplar yaşamaya başlıyor kişi. Her şeyden önce depoyu farklı şekillerde doldurma çabası devam ediyor. Mesela yanlış ikili ilişkiler diyoruz biz. İşte çocuklukta yeteri kadar sevilmemiş olan çocuklar bu sevgi ihtiyacını yetişkin olduğunda farklı ilişkiler yoluyla tatmin etmeye çalışıyor. Ya da kimseye hayır diyememe. Yeter ki işte karşısındaki insan tarafından sevilmek ve kabul görmek ve değer görmek için mesela zararlı alışkanlıklara başlama bu şekilde gerçekleşiyor. İşte hayır diyemiyor çocuk. O gruba dahil olmak için o grup ne isterse yapar duruma geliyor. İşte bu alkol teklifi de olabiliyor, sigara teklifi de olabiliyor, başka zararlı şeyler de olabiliyor. Hayır diyemiyor. Çünkü neden? İçindeki sevgi deposu boş ve bunu doldurmaya çalışıyor. Bu radikal siyasi gruplar olabiliyor, holiganlık olabiliyor. Yani birçok farklı şekilde biz aslında boş olan sevgi depomuzu yetişkin olduğumuzda doldurmaya çalışıyoruz. Bunun olmaması için de, yani çocuğun sağlıklı bir yetişkin olması için de çocuklukta sevgi, ilgi ve değer görüyor olması ve bu depoyla, yani dolu bir depoyla ergenliğe ve yetişkinliğe geçmesi kısmı çok önemli.
Peki küçük yaşlarda bu yaramazlık olarak kendini gösterebilir mi?
Küçük yaşlarda sevgisizlik, yaramazlık olarak kendini şöyle gösterebilir. Evet, gösterebilir. İlgi ve sevgi görmeyen bir çocuk dikkat çekmek amaçlı yaramazlık yapıyor olabiliyor. Anne ve baba çocuk yokmuş gibi davranıyorsa, yani kendine çok dönük anne babalarsa çocuk kendi varlığını ispat etmek için evde bir takım hareketlere girişiyor doğal olarak. İşte bu yaramazlık olabiliyor, yemek yememek olabiliyor, uyumamak olabiliyor. Yani bu tür davranışların altında önce anne babanın bir ben bu çocukla yeterince ilgileniyor muyum, kaliteli zaman geçiriyor muyum ve onu hani onun istediği gibi seviyor muyum bir sorması gerekiyor kendine mutlaka. Ama tabii yaramazlığın farklı sebepleri mümkün.
Peki sevgi deposu boş olan bir çocuk ilerleyen yaşlarda telafisi var mı bunun? Doldurulabilir mi tekrardan?
Sevgi deposu boş olan bir çocuk ileriki yaşlarda telafi sağlar mı? Yani bununla ilgili çok araştırma var. Henüz o <laughs> araştırmalardan net bir hani evet böyle bir şey sağlar gibi bir sonuç çıkmamış. Evet, ne oluyor? Mesela hani bu sevgiyi, gereken sevgiyi ve ilgiyi görebileceği bir ilişki yaşarsa, bundan şeyi kastediyorum. Mesela bu bir anne çocuk ilişkisi olabilir, işiyle ilgili bir ilişki olabilir. Hani bu anlamda hani bir kısım tatmin elde ediyor evet. Ama hani çocukluktaki o boşluğu tam anlamıyla dolduruyor mu derseniz şu ana kadarki yapılan araştırmalarda hayır. Yani hani bu çok net şey değil, net bir cevabı yok.
Kaliteli zaman geçirmekle aslında sevgi deposu aynı şey.
Mi?
Evet, kaliteli zaman geçirmekle sevgi deposu çok benzeyen şeyler. Çok aynı da diyebiliriz şu anlamda. Çocuklar sevildiklerini ve değer gördüklerini de onlarla vakit geçirdikleri zaman anlıyorlar. Scott Peck'in bir kitabı var, Az Seçilen Yol diye bir kitap. Orada çok güzel bir bölüm vardı. Diyor ki işte bir bahçeniz var ve siz bu bahçeyi çok seviyorsunuz. Bu bahçeyi çok sevdiğiniz zaman şunu yaparsınız. O bahçeyi ekersiniz, çapalarsınız, gübrelersiniz, biçersiniz, zaman geçirirsiniz. Ya da işte motosikletiniz ya da arabanız var. Çok seviyorsunuz onu ve onun bakımını yaparsınız, onunla gezersiniz. Çocuklar da böyle. Gerçekten seviyor olmak, emek vermeyi çok içeren bir şey ve onunla vakit geçirmeyi çok içeriyor. O yüzden sadece seviyor olmak, kaliteli zaman geçiriyor olmakla eşdeğer. Çünkü sen seviyorsan onunla vakit geçiriyorsun. Vakit geçirdiğin zaman çocuk diyor ki ben evet hani annem babam benimle vakit geçiriyor ve ben değerliyim. Bu hissi veriyor olduğu için evet kaliteli zaman geçirmek çocuğu olan sevgini göstermenin en önemli yollarından bir tanesi.
Şimdi Covid-19 nedeniyle bütün anne babalar evde biliyorsunuz ki. Şimdi çocuklarla tabii ki daha çok zaman geçiriliyor. Bu konuda mesela hani çok fazla vakit geçirdiğinde bu sefer çocuklarda bir yetersizlik de hani daha fazlasını isteme durumu da söz konusu olabiliyor. Artık çocuklar dışarıda çıkamıyor çünkü sürekli anne babadan bir şey talep etmeye başlıyorlar. Bu süreci, yani evde geçirdiğimiz bu Covid-19 sürecini de anne babalara bu konuda neler tavsiye edersiniz?
Şimdi Covid-19 sürecinde çocuklar, anne babalar, bütün aile evde kalmak zorunda kaldı ve uzun saatleri bütün gün beraber geçirmek durumunda kaldı. Şimdi beraber bütün günü geçiriyor olmak kaliteli zaman geçirmek demek değil. Yani orada nicelik, nitelik kısmı çok önemli. Biz mesela çalışan anne babalara şunu söylüyoruz. Anne babalar çoğu zaman diyorlar ki işte bizim vaktimiz yok, o yüzden işte çocukla yeterince ilgilenemiyoruz ama çocukla ilgilenmek kısmı zamanla çok böyle paralel giden bir şey değil. Mesela günde bir saat yeterlidir diyoruz biz ama bunu düzenli olarak yapın. Yani haftanın bir günü bir saat değil. Yani her gün düzenli olarak çocuğunuza bir saat zaman ayırmanız onun ilgi ve sevgi ihtiyacını karşılayacaktır. Şimdi Covid sürecinde herkes zaten bir arada, bütün gün evdeler ve bu evde oldukları sürenin tamamını çocuklarına adamaları diye bir şey söz konusu değil anne babaların. Bir kere bu çok zor bir şey. Yani bir çocuğun enerjisine bütün gün eşlik ediyor olmak yorucudur her şeyden önce. Bir taraftan da şu var, 3 yaşının üzerinde yavaş yavaş artık çocuğun biz kendi kendine vakit geçirmesini, bağımsız bir takım oyunlar oynayabilmesini de isteriz. Yani tamamen anneye babaya tabi bir şekilde oyun oynaması değil, kendi kendine de oyun oynamasını isteriz ama burada şey kısmı çok önemli. Anne baba dolu dolu kaliteli bir şekilde onunla bir süre zaman geçirdiğinde çocuk zaten ve bunu düzenli olarak yaptığında o anneye babadan daha fazlasını isteme kısmını bırakıyor.
Çünkü bunu yemek yemek gibi düşünün. Karnınız doyduğunda daha fazla yemek yemek nasıl istemiyorsanız, duygusal anlamda da boşluğunuz anne baba tarafından kaliteli zaman geçirilerek dolduğunda bunun daha fazlası için uğraşmıyor çocuklar. Burada şey kısmı çok önemli. Mesela anne babaya diyoruz ki biz işte çocuklarla oyun oynayın. Ama bunu yaparken şu kısım çok önemli bakın. Mesela bunu yaparken ruhunuzun orada olması gerekiyor. Yani bir çocukla vakit geçirirken elinizde cep telefonu olmamalı. Aynı anda işte televizyonda herhangi bir şey açık olmamalı. Yani anne baba orada tam tüm varlığıyla çocuğun yanında bulunmalı ve bütün enerjisi, dikkati çocukla beraber olmalı.